Bunu overlock'ta birleştirdik. Her taraf aynı ayarda. Yalnız arkadaşlar lastik kapatmada hata yaptığı için arada bir de kestirmiş lastik. Lastik kesilmemesi lazım.
İşte
Lastik kesildiği zaman bozulur. Arkadaşlar biraz ses etmeden bakın. Bunu koyuyoruz, tam kapatıyoruz. Dikiş dikişe temas ederse eğri olmaz. Bunu yaparken bakın en seyrek ayarda. Lastik kapatma en seyrek ayarda olacak. Çekiyoruz kendimize. Bu çekmekle kalmıyor. Şu alttan dengemizi sağlıyoruz bakın. Burada boşluk kalmaması gerekiyor bakın. Bunu da şu şekilde elimin dışıyla baskımızı yapıyoruz. Müge senin makinede de hata var yani.
sürekli ip kırıyor.
İp kırıyor senin. Tamir lazım.
Tamirci yok ki, güzel bir tamirci olsa. Gelmiyorlar.
Bakın, bu tekniğe çok güzel dikkat etmemiz lazım. Burada boşluk kalmaması gerekiyor. Elimizin dışıyla dediğim gibi şöyle tutuyoruz. Arkadan da destek verip dikiyoruz bakın arkadaşlar. Benim sana demek istediğim çekiştirme gerekiyor dediğim bu arkadaşlar.
Hı hı.
Şurada boşluk kalmaması lazım.
Evet.
Hepsi aynı ayar olması gerekiyor. Demek ki diktiğimle şimdiki diktiğim arasında dağlar kadar fark var. Dediğim gibi lastiğini kestirdiğim için bazı yerlerde overlock'ta lastik kestirilmez. Tam lastiğin kenarından gidilir.
Kaçtı biraz.
Sürekli ne yapıyorum? Elimin dışıyla buralardan çekiyorum. Var mı buralarda boşluk? Her tarafta aynı ayar bakın.
Evet hocam.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Bu kendinden üstüne takılan lastik öbür çalıştığımızda boy kısa olduğu için kumaşımız vermediğinden dolayı ne yaptık? Üstüne korsaj gibi lastik payı koyduk. Gördük değil mi arkadaşlar? Kolay gelsin.